Bilindik bir hikaye vardır. Bir Japon çocuğu küçük yaşta trafik kazasında sol kolunu kaybeder. Çocuk çok üzgündür, aile üzgündür. Çocuğun dünyanın en büyük judocusu olmak için hayalleri vardır. Ama aile pes etmez, ona dünyanın en iyi hocasını tutarlar. Ve bu hoca çocuğa bir tek hareket gösterir ve yıllarca ve yıllarca ve yıllarca bu hareketi çalışır. Çocuk 20'li yaşlara geldiğinde çocuğu alır dünya şampiyonasına sokar hocası. Çocuk tedirgin, korkak, hocasına sorar. Hocası der ki sen devam et evladım, sen hiç geriye dönme. Çocuk birinci turu kazanır, ikinci turu kazanır, üçüncü turu kazanır ve en sonunda finale kadar çıkar. Finalde karşısına kocaman bir adam çıkar. Güçlü, kuvvetli. Hocası der ki evladım sen bildiğini yap. Bildiğin hareketi yap. Ve çocuk rakibini 3 kere tuş eder. Yani nipon yapar. Judo tabiriyle. Ve hocasına sarılır. Ağlar. Der ki hocam ben nasıl oldu da dünya şampiyonu oldum? Hocası da der ki evladım sen judonun en zor hareketini dünyanın en hızlı ve en iyi şekilde yapabilen insanısın. Bu hamlenin de tek bir savunması vardır. Rakibin sol kolunu tutmak. Necmettin Erbakan hocamız bize öyle taktikler geliştirdi ki aslında bizim eksiklik gibi gördüğümüz şeyler hep bizim avantajımızdı. Biz o hamleleri her yaptığımızda Müslümanlara düşmanlık güdenler yaprak gibi döküldüler. Hocam bize üç şeyi çok güzel öğretti. Hayat, iman ve cihat. Hayat Allah için yaşamaktır dedi. İman Allah için inanmaktır dedi. Cihat herkesin iyiliğini istemektir dedi. Allah razı olsun ondan.
Letüftahannel, Arapça bilenlerimiz bilir. Burada teşdit var. Ne demek bunun manası? İstanbul şeksiz şüphesiz mutlaka fetholunacaktır. Bundan dolayı alacağımız ilk ders odur ki fetih için, bir çağı kapatıp bir çağı açmak için önce kat'i, kesin bir iman lazımdır. Öbür taraftan fetih için kumandan lazımdır. Fetih için inançlı askerler lazımdır. Bu dersi hepimiz can kulağıyla dinliyoruz. Çünkü bugün zulüm dünyasının çağını kapatıp saadet dünyasının yeni bir çağını açma mecbur olduğumuzu biliyoruz. İşte bu dersi alarak inşallah bu çağı açıyoruz ve açacağız Allah'ın yardımıyla. Onun için önce açacağımıza kesinlikle inanıyoruz. Sonra hep beraber canla başla onu gerçekleştirmek için disiplinli bir topluluk, bir ordu olarak canla başla çalışmak mecburiyetinde olduğumuzu biliyoruz.